Türkiye'nin umudu oldular, gururu oldular. Biz onları çok seviyoruz. Edremitliler sizi çok seviyor. Sevgini de gösteriyor.
Ya ben de ilk defa pandemi sonrasında ilk gezdiğim fuar. E, açık havada. E, ondan ondan dolayı ben de mutlu oldum. Bir kitap sever olarak uzun zamandır kitap fuarlarına katılamıyorduk pandemiden dolayı, özellikle kapalı ortamlarda. Onun için Edremit Belediye Başkanı'na çok teşekkür ediyorum. Böyle bir imkanı Edremitlere sunduğu için ve biz de buraya gelip hem konuşma yapıp hem de bu fuardan yararlandığımız için çok mutluyum tekrardan. Çok güzel bir fuar.
Edremit'in üzerine kattığını görüyorum. Son dönemde Edremit Belediye Başkanımız Sayın Selman Hasan Aslan'ın gayretleriyle Edremit'in bir adım ileriye gittiğini görüyorum. Vatandaştaki memnuniyeti duyuyorum. Dolayısıyla başkanımıza da emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Biz de İstanbul'daki belediye başkanları olarak gerekli her yerde, her alanda başkanımıza destek olmaya çalışıyoruz.
E, halkımızla, dostlarımızla, sevdiklerimizle göz göze, gönüle gönül olmak. Bu içsel yolculuktan biraz da gönülsel bir yolculuğa çıkmayı çok özlemişim. Bu Edremit gecesinde gerçekten çok mutluyum. E, hem sevgili izleyenlerimiz, sevenlerimiz, hem fuarı, kitap fuarını sanatla, hayatla birleştirenler çok emek sarf etmişler. Hepsini yürekten kutluyorum.
Gösterdiğiniz ilgiye, gösterdiğiniz sevgiye, bu candan sıcak geceye sonsuz teşekkürler. Her şey ama her şey gönlünüzce olsun. Her şey kalbinizin, dilediğinizin gönlünce olsun. Yine buluşmak üzere ki elbet bir gün buluşacağız başkan. Bu böyle yarım ve eksik kalmayacak. Allah'a ısmarladık.